Merhaba, bu videomuzda Samsung U28E590 4K çözünürlüğe sahip oyuncu monitörünü tanıtıyoruz. Teknolojinin şöyle bir gelişimine baktığımız zaman iki farklı yoldan birden gelişiyor aslında. Hem hardware olarak hem software olarak gelişimler gerçekleştiriyor. Teknik anlamda monitör ya da televizyon gibi ürünlerde de panel gelişimi söz konusu. Artı olarak monitörlerde de bir yandan paneli destekleyecek ekran kartlarının olması gerekiyor. Şimdi bugün artık bu videoyu çektiğimiz tarihte hem çözünürlük anlamında hem panel anlamında hem de ekran kartı olarak oldukça yüksek performans sergileyebilen ekipmanlara sahip olabiliyoruz. Oynamak istediğimiz oyunlarda en yüksek çözünürlükte, en yüksek kalitede ve aynı zamanda bu çözünürlüğü destekleyecek olan paneller ve monitörlerle de oyun keyfimizi destekleyebiliyoruz ve aynı zamanda bu keyfe çok daha fazla keyif katabiliyoruz. Şimdi bu keyif katma meselesi nasıl oluyor, nedir? Yani bir monitör ne kadar farklılık yaratabilir? Sadece işlenen bir görüntüyü bize yansıtmakla yükümlü olan bir monitör ne farklar yaratabilir? İsterseniz gelin yavaş yavaş ne farklılıkları varmış buradaki bu minik arkadaşımızın, onlara bir göz atalım. Önce U28E590'ın şöyle bir çıkışlarına bakalım, bir de fiziksel özelliklerine bakalım. Oldukça sade, basit ama aynı zamanda şık bir tasarıma sahip. Hemen arka tarafta baktığımızda 2 adet HDMI, 1 adet DisplayPort görüyoruz ve aynı zamanda bu çıkışların yanında bir de kulaklık çıkışı mevcut. Bu HDMI'lardan bir tanesi HDMI 2.0, yani şu an için HDMI teknolojisinin en son noktası. Burada HDMI 2.0'ın dikkat çeken güzel bir yeniliği, bir teknolojik öncülüğü var aslında bu monitör üzerinde. Ultra HD'yi 60 Hz'e kadar destekliyor ki bu segmentte şu an raflarda bunu başarabilen başka bir monitör yok. U590'ın sahip olduğu panel TN panel ama standart TN panellere göre çok daha üstün özelliklere sahip. Bu özellikler görüş açısı olarak 170 ve 160 derece açısında değişen görüş açılarına sahip olması ve aynı zamanda 1 milyar renk gamına sahip olmasıyla destekleniyor. Standart TN panellerde 16,5-16,7 milyon renk gamı bulunur ama burada 1 milyar renk gamı bulunuyor. Yani yaklaşık olarak 64 katı daha fazla renge erişebiliyorsunuz. Bu da gerçekten izlemekte olduğunuz videolarda, incelemekte olduğunuz fotoğraflarda ya da oynamakta olduğunuz oyunlarda size büyük ayrıcalık ve büyük keyif sağlıyor. Şimdi burada dikkat çekmemiz gereken bir başka özellik, başka bir konu, mesele var aslında. Hep şundan bahsediyoruz. Oyuncu ekipmanları sağlam, Üstün teknoloji ve gerçekten güçlü performanslı ekipmanlar olduğu için başka işlerde de çok rahat kullanılabilir. Nasıl işlerde? Güç gerektiren işlerde. Örneğin iyi bir oyuncu monitörü ve bu panele sahip ve aynı zamanda bu renk gamına sahip oyuncu panel monitörlerinde yapmak istediğiniz grafik, tasarım ya da dizayn anlamındaki işlerinizde ve renk doğruluğu gerektiren işlerde çok rahat bir şekilde kullanabilir ve hatta diğer standart monitörlere göre çok daha fazla renk gamına sahip olması sayesinde çok daha detaylı ve düzgün işler çıkartabilirsiniz. Renk doğruluğu ve renk gamının genişliğinin dışında aynı zamanda 4K olması ve 28 inç olması bu tarz işlerde çok geniş alanlarda çalışabilmenize imkan sağlıyor. Birçok görüntüyü ya da birçok işlemi aynı anda çok fazla emek sarf etmeden aynı noktada ama büyük bir ekranda ve çok büyük bir çözünürlükte görebilme imkanınız oluyor. Bunun yanı sıra aynı zamanda farklı kaynaklarla, yani harici olarak desteklediğimiz isterseniz video ya da isterseniz bilgisayar kaynakları bağlayarak HDMI'dan Picture in Picture ya da Picture by Picture özelliklerinden de faydalanabilirsiniz. Aynı anda 3 farklı kaynak bağlayabiliyorsunuz ama burada dikkat etmeniz gereken bir şey var. Picture in Picture ve Picture by Picture ayarlarını kullanmak istiyorsanız burada iki kaynaktan faydalanabiliyorsunuz. Hızlı bir şekilde geçiş gerçekleştirebiliyorsunuz. 3 kaynaktan ikisini seçip iki farklı görüntüyü iki farklı kaynaktan tek bir monitörde görebiliyorsunuz ve bunları da gayet yüksek çözünürlüklerde yapabiliyorsunuz. U590 yüksek çözünürlüğe ve geniş açıya sahip olduğu gibi aynı zamanda oyuncular için gerekli olan tepki süresinde de oldukça tatmin edici bir hızda. 1 milisaniye gibi bir tepki süresi var ki zaten bu segmentte yine kendi rakipleri arasındaki en hızlı tepki süresini bu büyüklükte ve bu çözünürlükte veren tek monitör olarak karşımıza çıkıyor. Tepki süresinin yüksek çözünürlüğün ve geniş açının yanı sıra yine oyun severleri çok mutlu edecek olan ve tatmin edecek olan bir başka özellik de FreeSync özelliği. FreeSync teknolojisi ekran kartının yüksek değerlerde verdiği FPS hızıyla monitörün tazeleme hızını dengeliyor ve eşitliyor. Eğer bu eşitleme ve dengeleme gerçekleştirilmezse ekran kartınız ne kadar güçlü olursa olsun monitörünüz bu hıza yetişemezse eğer burada gerçekten çok grafik anlamında hem değer kayıpları hem de görsel anlamda belli başlı yırtılmalar ya da üst üste binmeler gibi hatalar görebiliyorsunuz ki bu da çok para harcayarak aldığınız ya da severek kullandığınız ekran kartını maalesef monitörün eksikliği yüzünden çok da uygun olmayan koşullarda kullanmanıza neden oluyor. İşte burada da FreeSync teknolojisi devreye giriyor. Bizi bu sıkıntıdan kurtarıyor ve gerçekten oyun keyfimize oldukça fazla bir keyif katmaya devam ediyor. FreeSync AMD'nin AMD ekran kartlarını geliştirmiş olduğu bir teknoloji ve bizlere sunmuş olduğu bir teknoloji. Burada yanlış anlaşılmasın. Eğer FreeSync kullanmak istiyorsanız bu teknolojiye sahip bir ekran kartınız olmak zorunda. Ama kullanıcılar için şöyle bir hatırlatmada bulunalım.
FreeSync'e sahip olmayan ya da AMD olmayan bir ekran kartı olmadan bu monitör çalışmaz mı? Tabii ki çalışır. Gereken bütün performansları da FreeSync haricindeki diğer performanslardan da oldukça faydalı bir şekilde yararlanabilirsiniz. Ufak bir hatırlatma yapalım. FreeSync teknolojisinden faydalanmak için ekran kartınızla monitörünüzün arasındaki bağlantıyı DisplayPort'tan yapmanız gerekiyor. Bütün bu teknolojik gelişmelerin yanında aynı zamanda monitörün bize sunmuş olduğu mod ayrıcalıkları da var. Kullanmak istediğiniz ya da yapmak istediğiniz işleme göre oldukça zengin ve fazla çeşitte mod özelliği karşımıza çıkıyor. Bunlardan bizi şu an için en fazla heyecanlandıranı tabii ki Game Mode. Game Mode özelliğini manuel olarak kendinize ayarlıyorsunuz. Çok hızlı bir şekilde anlaşılabilir ve kullanımı rahat bir menü içerisinde bu ayarlamaları yapıyorsunuz. Game Mode'a geldiğiniz anda monitör oyun içerisinde olduğunuzu idrak ediyor ve size oyun kalitenizi arttıracak ve oyun performansınızı arttıracak artı özellikler sunuyor. Örneğin bu modun bize sağlamış olduğu faydalardan biri monitörün sahip olduğu 1000'e 1 kontrast oranının karanlık bölgelerde, oyun içerisindeki karanlık bölgelerde çok daha aydınlık görmemize, çok daha parlak görmemize imkan sağlıyor. Bu parlaklığı da oyunun bütünlüğünü bozmadan eşit ve doğru bir şekilde, dengeli bir şekilde bize gösteriyor ve şöyle bir senaryo düşünelim. Daha karanlık bölgelerde gizlenen, saklanan düşmanlarınızı oyun içerisinde çok daha net görebiliyorsunuz ve diğer rakiplerinize göre 1-0 artı avantajınız oluyor. Kontrast değerinden bahsetmişken 370 kandelalık bir parlaklığa sahip olduğundan da bahsedelim. Yine bu segmentte sınıfının en iyi ve en parlak monitörü olarak karşımıza çıkıyor. Bahsetmemiz gereken en önemli özelliklerden bir tanesi aslında bütün bu teknolojik gelişmelerin yanında benim nacizane fikrime göre birazcık daha önemli olan sağlık konusu. Evet, teknolojik gelişimler, teknoloji anlamında bize sunmuş olduğu performanslar bu tarz cihazların çok önemli ama sağlık bunların hepsinden daha önemli gibi geliyor. Daha ağır basıyor aslında. Burada da Samsung yine kullanıcı dostu olmasını bize Eye Saver ve Flicker Free özelliklerini monitörün içerisinde yerleştirerek göstermiş. Eye Saver mavi ışıkların filtrelenmesinde ve Flicker Free'de gözümüzle göremediğimiz ama uzun vadede o titreşimler yüzünden gözümüzü rahatsız eden o minik titreşimleri ortadan kaldırıyor ve oyun severlerin çok uzun süre monitör başında, oyun başında kaldığını düşünürsek oldukça sağlığa artı değerler katan bir özellik olarak karşımıza çıkıyor. İş için, gündelik hayatınız için ya da oyun için en iyi ekipmanları ve en iyi cihazları toparladığınızı ve buna uygun bir bilgisayar yaptığınızı hayal edelim. Bunun için en iyi işlemciyi, en iyi bellekleri ve en iyi ekran kartını tercih ederken tabii ki bu ekran kartını destekleyecek olan ve bu en iyileri size gösterecek olan en iyi monitörü de tercih etmeniz gerekiyor. U28E590 en iyi oyuncu monitörü olarak yüksek çözünürlüğüyle, hızlı tepki süresiyle ve geniş parlaklık ve renk gamlarıyla istediklerinize oldukça keyifli bir şekilde cevap verecek.